Merhaba herkese haftalar. BİM günlük grafik. Ee, geçen hafta anlatmıştım yani burada tabii düşen kırıldı. Hatta şöyle demiştim işte hani havasını bulursa gitmek sorun değil, öyle çok büyük bir puan yok arada. E, yetmişlere doğru. E, o gitti, iki yüzü de kırdı. E, harika bir şey tabii. E, akım yakalamış oldu. Şuradaki kırılımla beraber, özellikle altmış beş liranın geçilmesiyle beraber e, yetmişin üstünde okuduk gün içinde ama o sınırlı kaldı. Yani olmadı, kapanışı da pek alamadık. Şu an negatif bir şey var mı? Yok, yani böyle bir tablo nasıl negatif olabilir ki? Gayet e, olumlu, iyi bir tablo e, var. Yani bu hafta önemli tabii. Şimdi onlar şey de verdiler. Takip etmedim tam bilançosunu ama bilanço da verildi burada. Ee, eğer çok negatif bir şey oluşmadıysa ki büyüme vardı. Yani beklentinin belki bir tık altı mıydı? Ee, öyle hatırlıyorum sanki ama onu temel analizci arkadaşlara sorarsanız veya beklenti dahilinde mi? Beklenti dahilinde de olabilir. Ee, ama öyle çok şey değil. Yani piyasayı şaşırtan bir büyüme gelmemişti. Ama iyiydi yani işler. Neticede kötü değildi diye hatırlıyorum. Ee, burada tabii yukarı devam ederse ki şu an çok hızlı bir akım içerisinde e, yetmiş üç e, bir direnç yetmiş üç geçilirse bakın onu da söyleyeyim, yetmiş sekizden yukarısı BİM için henüz olmadı. Yani orası da en önemli direnç. Yani bu hafta özellikle yetmiş üç ve yetmiş sekiz bandı kırılırsa yetmiş üç yetmiş sekiz direnci takip edilir. Aşağıda destek e, ya altmış, çok kısa vadeciler altmış yediye alsa e, olabilir. Yani altmış yedi sekiz yükselilir. Hareket sekizin üstünde çok hızlı oluştu. Burada da bir şeye girildi. Hmm. Ne diyelim ona? Daha henüz hani buna bir şey söyleyemeyiz. Bir formasyon e, diyemezsiniz ama hızlı bir harekete de girdi. İşte alıcılar satıcılar çarpışıyor biraz bu bölgede. E, ama bu sekiz üsteli bozulmadıkça, yani altmış yedi civarları bozulmadıkça sorun değil. E, bu oraya bakılabilir. Yani en kısa vade için konuşuyorum. Özellikle böyle daha böyle viopçular şunlar bunlar varsa, varant alanlar satanlar, onlar için dikkatli olunması gereken bir alan olabilir. Yani genel manada da e, altmış beş altına inmeden bir şey bozulmuş sayılmaz destek kısmı olarak e, altmış beş onun için majör anlamda kısa vadeci için önemli bir e, alan diye düşünüyorum. Hacimleri hiç düşmedi doğru düzgün BİM'in. Yani şöyle göstereyim bakın, hacmi düşmeyen üç beş şirketten bir tanesidir BİM. Burada çok yabancı da oluyor. E, büyük bir senet. Çok müşterisi ve taliplisi olan bir senet. Ee, tekrar yukarı yönlü hacimleri almaya okumaya başladık. Ya olumlu yani, bunlar hacimle destekleyen bir hareket var. Ee, umarım önümüzdeki hafta ya BİM şeyi de taşıyor arkadaşlar. Ee, şunu söyleyeyim, hani BIST yüzü de taşıyor. Yani borsa endeksini de taşıyor yukarı. Yani o payı çok büyük orada. Ee, özellikle borsa tabii bin dört yüz yetmişi kıracaksa, yani BİM dahil olursa çok daha iyi olur. Çok daha kolay olur diye düşünüyorum. Yani BİM, Turkcell, ondan sonra işte bankalar e, falan biraz dahil olduğu zaman o bin dört yüz yetmişler yetmiş beşler e, çok kolay kırılır. Onun için bunların yürümesi lazım ki borsa yürüyebilsin bir taraftan, onu da söylemiş olayım. Biraz ısındı tabii, yani kar realizasyonu R S I e, gördüğünüz gibi yetmiş altı civarlarından mı, bir yetmiş beş yetmiş altı civarlarından. Şu BİM'in geçmişine bakarsanız çok sıklıkla satıcının geldiği bir R S I alanı olduğunu e, görürsünüz. Yani burada e, çok şaşırtıcı bir şey değil yapılan. Basit bir düzeltme dahilinde yapılan bir e, durum. Yukarı şey güzel, e, R S I güzel, M A C D güzel. Sadece işte dediğim gibi biraz bir ısınma var. E, hafif onun bir kar realizasyonu zaten oluyor. Bak kar, kar realizasyonu oluyor aslında ama olurken de fiyat düşmüyor. Onu da söyleyeyim. Hani diyeceksiniz ki nasıl kar realizasyonu bu hiç geri götürmüyor. Alıcı var abi, karşılıyor. Yani piyasa satışları karşılıyor. Bakın negatif açıyor. Aşağı gidiyor altmış sekiz. E, Cuma günü tekrar kapatıyor. Yani tekrar geliyor oradan. Şu anlık satış baskısı, e, o yukarıdaki satış baskısı bir şey yapmadı. E, herhangi bir sorun yaratmadı. Umarım önümüzdeki haftada biraz daha tabii devam eder. E, dediğim gibi BIST yüz içinde e, BİM gibi e, bu tür senetlerin yürümesi önemli. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar dilerim.